Herkese merhaba. Yine hayat kurtaracak bir konuyla geldim. Kırık tırnakların kesilmeden onarımı nasıl yapılmalı? Şimdi birlikte çift taraflı olan bu çatlağı onaracağız. İlk olarak kullanacağımız malzemelerden başlayalım. İpek kirpik cımbızını tercih etmemin sebebi ucunun ince olması. Cımbız dışında tercih edeceğim bir diğer malzeme ise pamuk. Disk pamuğun içerisinden liflerini alarak kullanacağız. Daha sonraki malzememiz toz akrilik. Akriliğin tek önemli noktası şeffaf, yani clear olması ve tabii ki base kat kullanacağız. İncecik bir base katı yedirerek sürüyorum öncelikle. Base katımı sürdükten sonra pamuğun içerisinden aldığım lifleri çatlağın üzerine yerleştiriyorum. Burada base katım ıslak arkadaşlar. Henüz kurutmadım. Biraz altına ve biraz üstüne çıkıp çatlağı tam tutabilecek şekilde liflerimi yerleştirdim. Aynı işlemi sol taraftaki çatlağa da uyguluyorum ve daha sonra makineye kuruması için gönderiyorum. Makineden çıktıktan sonra liflerimin dışarıda kalan kısımlarını çok hafifçe torpille kesiyorum. Ve üzerine tekrar bir base kat uyguluyorum. Base katı yine kurutmadan üzerine toz akrilik dökerek güçlendirme sağlıyorum. Kuruyan tırnağımın yüzeyini törpüyle düzeltiyorum. Yüzeyimi düzelttikten sonra apex'imi ve tırnağımın ucunun doğru olup olmadığını törpüsünü kontrol edip işlemi bitiriyorum.